Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi günlük vlog çekmeye karar verdim. Jumbo'ya gideceğiz. Jumbo'dan birkaç bir şey almamız gerekiyor kapanmadan. Döndüğümüzde kapanmış olabilir. Sonra kumpir yemeye gideceğiz. Kumpir hikayesini de birazdan anlatacağım. Şimdi bir Jumbo'ya geldik. Jumbo'dan alınacaklar var. Bu arada evimizin altında hemen Jumbo diye bir market var. O kadar güzel oluyor ki bakkal gibi burası. Çünkü Belçika'da böyle hani evin yakında böyle Türkiye'deki bir bakkal falan bulamadığın için bazen zorlanıyoruz. Hatta hafta sonları tamamen kapalı burası maalesef. Şimdi kapatmadan dedik geç geliriz falan. O yüzden Jumbo'daki işlerimizi halledip ondan sonra çekime devam edeceğim. Şimdi avokado aldım 2 tane. Avokadonun kilosu mu? Ne kadarmış?
Üstünde var.
Ha. Burada kilosu herhalde 1,49 diyor ama değil mi? Bu kilosu mu 1,49?
Hayır, tanesi.
Pahalıymış.
Avokado aşkım böyle.
Avokado 1,49'muş. Pahalıymış ya. Neyse. İki pakette ekmek aldım. Şöyle ekmeklerden aldım. Bunlar da 2,19'muş. Şunlardan susamlı böyle. 2,19 yumurta alacağım şimdi. Yumurtanın fiyatı 4,79 mu? Large. X large 4,29. Evet. X large'dan mı alsam? Large alayım ben. 4,79. Kaçlı? 12'li. Şöyle spa suyu aldık. Kaç litrelik bu? 75 ve 1 litrelik mi?
1 lira çarpı 6.
Ha, 1 litre mi?
1 litre 6 tane.
1 litre 6 tane aldık. 4,5. 4,39. Tanesi 74 sente geliyor. Ver bunu ben tutayım. 2 tane alıyoruz. Neden? Çünkü ya aslında çeşmeden içiliyor burada ama Hollanda'daki gibi çok berrak ya da çok temiz değil çeşme suları. İçiyorsun, sıkıntı yok. Bu zamana kadar içtik ama artık böyle mesela çay falan yaparken kireçleniyor falan. Onu görünce dedim artık ben
Arıtma suyu tatsız.
Arıtma suyu tatsız böyle. Normal marketten su almaya karar verdik. Daha içilir halde yani en azından. Bu arada Jumbo'da böyle kendin kasadan geçirip kendin ödeyebiliyorsun. Fişini alıp çıkış yapıyorsun. Kasada sıra beklemek zorunda kalmıyorsun. Şimdi Jumbo'dan çıktık. Hepsini aldık. Kumpir yemeye gidiyoruz. Şunu anlatacağım. Bizim iş yerinde bir arkadaş var. Belçikalı bir arkadaş var. Neki diye ismini de söyleyeyim. Yemeklerinden olsun, Türkçe öğrenmeye çalışıyor falan, böyle bizle ufak tefek böyle Türkçe konuşuyor. Çok keyifli geçiyor. Biz onu işte davet ettik. Neye davet ettik? İşte bir masa kurduk. Yemek falan hazırladık. Rakı masası hazırladık daha doğrusu. Böyle Meraklıymış o tarz şeylere. Tabii muhabbet muhabbeti açınca dedim ki kumpiri hiç yedin mi ya da hiç duydun mu diye. Yok dedi. Ben dedi aslında yapmak istiyorum dedim ama burada dedim büyük patatesler bulamadım. Ya orta boy ya da küçük boylar var dedim. Ona dedim biraz dedim büyük boy gerekiyor. Ben dedi bulurum falan. Ertesi gün değil pardon. Bu organizasyonu biz cumartesi günü yapmıştık. Pazartesi 10 kiloyla büyük büyük patatesle geldi bize. <laughs> Dedim 10 kiloyu ben ne yapacağım bu kadar falan. Neyse yarısını zaten ona verdim. İşte tekrar bir organizasyon yaptık bir hafta sonu. Ben kumpir yaptım. Çok çok beğendi. Yani hatta patatesin dışına kadar yedi böyle. Sonra dün gece ne ki o bizim Belçikalı arkadaş resim attı. Kumpir resmi. Dedim o bu kumpir mi? Evet kumpir. Nereden dedim buldun? Ya dedi işte yeni açılmış dedi. Bizim burada şansımızı 18 dakika değil mi? 18 dakikalık uzaklıkta bir yer açılmış kumpirci. O kadar sevindim ki gidelim dedim. Hemen şu an kumpir yemeye gidiyoruz. Orada da çekeceğim zaten. Yorumumu da yapacağım. Şimdi geldik. Şurada görüyorum. Göstereceğim girişini. Ay çok merak ediyorum. Neden bu kadar heyecanlandım bilmiyorum. Çünkü burada yok yani. Şurası arkadaşlar. Şimdi deneyeceğim. Denerken de video çekeceğim. Şimdi sipariş verdik. Geldiğinde de tadarken de çekeceğim. Bakalım tadı nasıl, çok merak ediyorum. Dükkan içi böyle küçük bir yer. Bu şekilde pizza falan da yapıyorlar. Başka ne var bilmiyorum ama şimdi deneyeceğim. Sadece çatal mı verdiler? Kaşık sanki daha iyi olurdu ama neyse. Türkiye'deki gibi değil tabii ki ama
Güzel güzel.
ben beğendim. Çünkü patatesi sanırım közde yapmışlar. Belli. Lezzeti de çok güzel bence. Bu arada dükkan yeni açılmamış. Kumpir buraya yeni gelmiş. O yüzden güzel, beğendim.
<laughs> Gördün mü? Bunu yapamadım. Kırım. Neyse bunu yapmayacağım. <laughs> Şimdi çıktık. Ben çok beğendim. Ya tabii Türkiye'deki gibi değil ama çok güzel. Ya özlemini giderirsin burada. Gitmek isteyen varsa gelebilir. <laughs> Neyse çok beğendim. Şimdi arabamızı yıkayacağız. Buradan kaç dakika uzaklıkta aşkım? 15 dakika uzaklıkta bir yer bulduk, açık bir yer. Normalde cumartesi günleri böyle erkenden kapatıyorlar. Şimdi arabamızı iç dış her yerini yıkayıp paklayacağız. Çünkü gerçekten gerekli. Ben kullanıyorum genellikle arabayı. Kocam Bey'le bugün arabamızı yıkayacağız. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Kez paslaşarak Tadic, bir kez daha Mert Hakan. Şimdi Fred'e. Fred yaptı ortayı.
Şimdi araba yıkamaya geldik. Şöyle. Bu sadece dış yıkama mı aşkım? İç yıkama yok mu? Ha, hayır onu demek istedim. <laughs> Ay onu demek istedim. İçini yıkamayacağız herhalde yani. Ha tamam, süpürge de varmış. Tamam güzel. Vereyim mi?
İki tane var. Bundan.
Ne kadarmış onu da gösterelim.
Ne kadarı yok. Attığın paraya göre süre veriyor.
<coughs> Mesela 2 euroya ne kaç dakika veriyor acaba?
Bilmiyorum, şey yazmıyor burada.
Evet, ekran olması lazım. Nereden anlayacağız ne kadar verdiğini?
Bir dakika falan.
Ha, dur. <clears throat>
Şey.
Normalde böyle bir ekran oluyor. 2 euroya işte şu kadar dakika veriyor diyor da bunun ekranı yok ya. Saçma. Efendim?
Şey de varmış bak. Buraya paranı atıyorsun. Arka kameraya geç istersen.
He.
Ya da buraya paranı, nakit paranı koyuyorsun. Buradan bozuk veriyor sana.
İyiymiş bu. Şöyle bir yer. Şimdi dışını yıkayacağız. Ondan sonra şurada da süpürgeler var. Oradan da içini şey yapacağız. Efendim 11. Bir tane jeton acaba kaç dakika şimdi? Biraz çabuk olacaksın o zaman değil mi? Çünkü mesela bizim evin orada kaç dakikasını yazıyor. Ona göre kendini ayarlıyorsun. Bunu nasıl ayarlayacaksın kendini? Niye söndü? Niye durdu? Para. <laughs> Tamam bununla geliyorum. Şimdi ışığa ihtiyacı varmış. O yüzden bunu kapatıp hemen kocama ışık yapacağım. Tertemiz oldu araba.
Oh be. Rahat rahat gidebiliriz aşkım eve. Evi de temizlesin. <laughs> Şimdi eve gidiyoruz. Evin orada çekelim. Günü bitiriyoruz. Eve geldik şimdi. Böyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.